Benim oyum zaten mazarım C H P'dir. Ölene kadar da C H P'liyim. Mazarım da C H P. Tayyip Erdoğan böyle bilsin.
Valla da kafam bozuk şimdi, kusura bakma.
Kafam bozuk.
Karı gitti ya. Hanımın gitti, şimdi kafam biraz yerinde.
Öyle mi?
He.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Hiçbir partiye vermem abi.
Neden peki?
yirmi beş yıl boyunca AK Parti'den çok büyük beklentilerimiz vardı ama Türkiye'nin geldiği noktada en büyük zararı AK Parti'nin verdiğini gördük.
Başkan yine AK Parti.
Gene AK Parti.
Ben yarın hangi parti veririm?
Evet, seçim oldu yarın diyelim. Hangi parti?
Sağ partiye veririm.
Sağ Parti hangisi mesela?
Refah Parti'ye veririm.
Refah, yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah.
Karıya veririm.
Kime?
Karıya.
Karıya, evdeki. Kime yani? Hanıma mı verecek?
Akşener'e veririm, başka kimseye vermem.
Meral Akşener'e verirsin.
Devlet Bahçeli Türkiye'yi barıştırmak istiyor. Kardeşim analar ağlamasın, bacılar ağlamasın. Şimdiye kadar bu kadar şehit verdi, bundan sonra olmasın. Memleketimize yazık, vatanımıza yazık, bayrağımıza yazık.
C H P'ye.
C H P neden peki?
Ne mi? Halimizi görmüyor musun?